Mesut'un yeni görev arkadaşı. Hasan'cığım, bundan sonra senin amirin bu, tamam mı?
Tamam abi.
Amirin yanına geç.
Evet.
Amirin ne derse onu yap.
Tamam.
Geç yanına.
Görevde amirim.
Tamam, yarın yarınla beraber trafik çekeceksiniz çınar altında.
Ben çekeceğim. Vallahi kafam attı. Delirdim.
Tamam sen
Vallahi kafam delirdim. Ya fıstığı çalan mı bunu?
düdüğü de çalacaksın çınar altında.
Çalan burada.
Şimdi değil.
Çalmayan mı? Ya çalan be.
Şimdi çalma. Amirin ne derse o. Amirine bir sor.
Tamam dur dur, dur bekle. He. Amir ne derse o, bekle.
Amirine bir sor. Mesut'un yeni memuru. Bak bir de toplumda kulaktan kulağa fısıldıyor. Gayet görgülü. Mesut'un yeni görev arkadaşı. Hasan'cığım.